En Magazin programımızdan herkese merhaba sevgili takipçilerimiz. Yine yoğun bir magazin gündemiyle sizlerle birlikteyiz. Ama her zaman olduğu gibi programımıza başlamadan evvel hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayınız. Her zaman yaptığı açıklamalarıyla ve güzellik konularıyla gündemde olan bir isim Selen Görgüzel. Bu sefer de yine bizlerin ağzını açıkta bıraktı. Güzellik uğruna yapacağı işlemle ilgili olarak daha evvel genç kalmak için sünnet derisinden faydalandığını ifade etmişti Selen Görgüzel. Şimdi de ayı kanını deneyeceğini söyledi. Hamdi Alkan'la boşandığından beri magazin dünyasının oldukça gözde olan isimlerinden Selen Görgüzel. Geçtiğimiz günde Nişantaşı'nda görüntülendi ve burada açıklamalarda bulundu. Daha önce sünnet derisinden istifade ettiğini söylemişlerdi. Kök hücre bakımı yaptırdığını ifade etmişti ünlü şarkıcı. Ama şimdi yeni bir güzellik yöntemi keşfettiğini söyledi. Görgüzel, ayı kanı enjekte ettirmek için araştırma yapıyorum. Ayılar 6 ay kış uykusuna yattıkları için kas erimesi olmuyor ve araştırmalar sonucu insanlara faydalı olduğu açıklandı. Şimdi nerede yapılıyor araştırıyorum. Yaptıracağım, kas ve kemik yapısına iyi geliyormuş şeklinde yorumda bulundu. Biz de bu durum üzerine hemen Selen Görgüzel'i arayalım bakalım, bir bağlantıyı alalım. Neler söyleyecek bu konuyla alakalı. Selen'cim hoş geldin yayınımıza, ensonhaber.com'a.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar İlker'cim.
Teşekkür ediyoruz, bizi kırmadın. Şimdi bu sabah bir açıklama yaptın ve yer yerinden oynadı. Sen zaten çok güzel bir kadınsın ama gençliğini, güzelliğini korumak için dedin ki ayı kanını enjekte ettireceğim şeklinde bir haber var. Nedir bu işin aslı? Biz senden öğrenmek istiyoruz.
Tabii bu aslında güzellik ve böyle normal bir wellness adına yapılmış bir açıklama değil. Tabii benim çok böyle mizahi bir tarzım olduğu için konuyu biraz esprili anlattım ama aslında çok ciddi bir şey bu bahsettiğim bir şey.
Hı hı. Evet.
Bahsettiğim ayı kanının insana enjekte edilebilitesinin bulunmuş olması Japonya'daki Hiroshima Üniversitesi tarafından keşfedilen bir şey. 6 ay boyunca ayıların uykuya yattıktan sonra kalkınca herhangi bir kas kaybına uğramaması ve hala kaslarını güçlü bir şekilde koruyor olması durumunu orada üniversite araştırıyor ve insanlara da serum yaparak, yani ayıdan kan alıp serum haline getirip uyguladıkları zaman insanlarda 24 saat içerisinde çok ciddi etkisi olduğu görülüyor.
Hı hı.
Ve bu etki de nedir? Kas kaybına uğrayan, uzun süre yatalak kalan hastalarda uygulanabileceğini gösteren bir şey. İşte Parkinson hastası, SMA hastası, MS hastası gibi hastalıklarda kullanılabileceği için çok umut verici bir şey. Aynı zamanda benim de şöyle bir fobim var.
Benim rahmetli babaannem çok uzun yıllar yatalak kaldı. Parkinson hastasıydı. Çok uzun yıllar çok biz şey yaptık, yani zor günler yaşadık. Bu konudaki fobyamdan dolayı da bu bilgi benim çok dikkatimi çekti. Ben de hani eğer hayata geçerse ve Türkiye'de veya yurt dışında uygulamaya geçilirse şimdiden böyle bir şeye başlayabilirim diye. Tabii ben biraz espriyle anlattım ama hani kas gücünü korumak, genç kalmasını sağlamak gibi bir avantajı olursa hemen kullanırım. Çünkü benim bu konuda biraz açıkçası fobim var.
Evet. Evet.
İhtiyacı olanlar için de güzel bir buluş olacağına inanıyorum. Umarım bu şekilde böyle haberdar etmiş oluruz insanları. Çok önemli bilgi kaynaklarından alıp paylaştığım bir şey bu. Hani farazi sadece güzelleşeyim, gençleşeyim anlamında değil. Ben bunu biraz esprili açıklamış olabilirim ama bu aslında çok ciddi bir buluş. Umarım tıpta kullanılır en kısa zamanda.
Evet. Evet, şimdi Selen sen tabii bunu böyle esprili söyleyince tabii insanlar bunu farklı algıladılar. Hani güzellik uğruna gibi ama şimdi baktığında çok ciddi hastalıklarda tedavi olabilecek bir yöntem olduğunu öğrenmiş olduk. Tabii bunu doktorlarımızdan da teyit ettirmemiz gerekecektir böyle bir şey olup olmadığını. Şimdi tabii dediğimiz gibi buradaki konu şu. Sen daha önce de demiştin ya ben sünnet derisinden de faydalanıyorum diye. Tabii iş böyle olunca belki bu kadar da egzajere oldu ve bu kadar abartıldı diye düşünüyorum.
Mutlaka ki öyle. Bir de biz tabii magazinel tipler olduğumuz için bizim söylediğimiz şeyler biraz böyle egzajere ediliyor. Maalesef ciddiye alınması zor oluyor söylemlerimiz.
Evet.
Tabii ben de tabii dediğim gibi böyle mizahi bir şekilde dile getirdiğim için olayın ne kadar ciddi bir buluş olduğunun belki de farkına sizler sayesinde varacak ihtiyacı olan bizi izleyenler.
Evet.
Hatta Hiroşima Üniversitesi ile ben mailleşmeyi düşünüyorum. Belki de bu konuyla ilgili bir takım hastaneler girer bu yazışmaya ve hayata geçirirler.
Hı hı.
Bu sünnet derisiyle ilgili konu da zaten yansıtıldığı gibi değil. Doğar doğmaz çocuğunu sünnet ettirmek isteyen ailelerin kabul ederek o parçayı çöpe atmadan önce elde edilen canlı hücrelerden fibroblast yapılıyor ve artık cilt bakımında uygulanıyor. Dünyada yıllardır yapılan bir şey bu.
Evet.
Bunun da tanıtımını ben yapmış oldum. Yani insanların bana sosyal medyadan yazıp çizdiği gibi çocukları kesip biçmiyoruz. Aynı zamanda da bu ayı kanı ile ilgili konuyla alakalı hayvanseverlerden çok saçma sapan tepkiler aldım ki ben de bir hayvan severim.
Evet.
Hem de çok değil. Ben sadece hayvan değil, tüm canlıları çok seviyorum. Dolayısıyla da bu hayvana zarar verilecek bir şey değil. Yani nasıl ki 0 RH pozitif kan aranıyor diye insandan insana kan geçiyor ve insanlar öldürülmüyorsa bu durumda böyle bir şey. Normal bir şekilde yani kan alınıyor, kan serum haline getirilip insana zerk ediliyor ve çok büyük de bir faydası oluyor. Yani herhangi bir şekilde hayvan öldürülerek yapılan bir uygulama değilmiş bu araştırdığım kadarıyla.
Zaten öyle bir vahşeti de hiç kimse onaylayacağını düşünmüyorum ben.
Evet, kesinlikle biz de kesinlikle senin zaten buna sıcak bakmayacağını ben seni tanıdığım için biliyorum ama tabii haber böyle olunca düşünce biz de sormadan edemedik. Bir de Selen, olayın başka bir boyutu daha var. Şimdi tabii konu güzellik olunca Hollywood yıldızlarının işte Jen'in yüzlerine enjekte ettirdiği yönde falan filan. Yarın bir gün böyle bir şey de düşünebilir misin acaba? Yani sonuçta tıbbın imkan verdiği ölçüde ve etik ölçüde olabilecek her şey yapılıyor. Bunu da sormadan edemeyeceğim. Çünkü hep böyle ekstrem örnekler geldiği için <laughs> senden.
Şöyle söyleyeyim, sağlığa ve güzelliğe dair ilgili bir insanım. Hem de çok küçük yaştan beri ilgiliyim.
Evet.
Şayet uygunsa, ondan sonra ve gerekliyse neden yapmayayım?
Hı hı. Hı hı.
Yani sonuçta biz gidip kokoreç yiyor insanlar.
Evet.
Ondan sonra katı yiyor. Bunları yaparlarken hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Ama atıyorum artık hayatta işe yaramayacak bir şeyin hayata geçirip uygulandığı zaman bir faydası varsa iyi ve güzelliğe dair bu uygulandığında tepki veriliyor. Çünkü insanlar artık tepki vermek için hazırda bekliyorlar. Araştırmadan ve gerçekten böyle konunun iyice detayını tam kapsamlı düşünmeden tepki vermek için veriyorlar ama olsun, insanlar böyle öncüler hep bir dayak yer. Ben razıyım böyle konularda dayak yemeye, yeter ki iyiliğe dair bir şeylere öncülük yapayım, temsilcisi olayım. Yapılan uygulamaların faydası varsa her şeye ben hazırım açıkçası.
Evet. Evet.
Çok da rahatlığıyla uygularım yani.
Ya Selen, şunu söyleyeceğim. Hiçbirine ihtiyacın yok ayrıca. Bunu belirtmek istiyorum. Oldukça güzel ve bakımlısın.
Teşekkür ederim.
Hiçbir ekstra böyle ekstrem örneklere ya da tedavilere ihtiyacın yok. Dediğimiz gibi.
Ya bu merakla alakalı bir şey değil ki. Ben hani meraklı bir tipim.
Hı hı.
Bu sadece ihtiyaç değil, ihtiyaç olmasın diye de insanların araştırdığı bir şey oluyor. Yani benim merakım bu. Herkesin bir merakı var hayatta.
Hı hı.
Ben de bu tarz merak ediyorum. İşte nasıl krem yapılır merak ediyorum. Neye faydası olur merak ediyorum. Ne yediğin zaman işte böbreğine, dalağına, karaciğerine iyi gelir, cildine iyi gelir. Bunları merak ediyorum. Çünkü yani nefes alıp verdiğimiz sürece bunu en kaliteli şekilde yapabilmek bence çok önemli bir şey. Sağlıklı yaşamak önemli bir şey. Güzel ve bakımlı olmak önemli bir şey. Bu aynı zamanda hepimizin psikolojisine de sirayet eden bir şey. Ne kadar iyiysek, sağlıklıysak o kadar dışarıya faydamız oluyor. Mutlu bir insan oluyoruz çünkü.
Evet.
Hani bunun sadece güzel görünmekle alakası yok. Bu aslında çok geniş bir şey ya.
Peki Selen, o zaman bu şey için başladın mı araştırmaya, ayı kanı için? Gerçekten bunu ciddi soruyorum yani, hani laboratuvarlar olsun vesaire olsun.
Valla şimdi benim artık bundan sonraki detayını araştıracak bir yetkim yok açıkçası. Sonuçta bunu araştıracak olan merciler, hastaneler.
Yok, kendin için söylüyorum. Kendin hani kullanmak için.
Dediğim gibi yani ben Hiroşima Üniversitesi'ne bir mail yazacağım. Hani uzun zamandır konuyla ilgili sosyal ağlardan araştırmalarımı yapıyorum. Birkaç tane doktora soruyorum. Mantıklı geldiğini söylüyorlar.
Hı hı.
Ama hani kullanılmaya başlanma aşamasının ne zaman olacağı konusunu tabii ki takipteyim. Bu konuyu bulan Hiroşima Üniversitesi ile de mailleşeceğim. Ama onun dışındaki daha büyük büyük açıklamalı, detaylı bilgiyi paylaşacak merci ben değilim tabii ki. Ben umarım bu konuda önce olmuş olurum.
Evet. Peki. Peki sevgili Selen Görgüzel, çok teşekkür ediyoruz bizi kırmadın ve ensonhaber.com'a katıldığın için. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak'la müzisyen sevgilisi Levent Dörter dün akşam nikah masasına oturdular. Geçtiğimiz günlerde zaten bu çiftin kına gecesi olmuştu. Onu da sizlerle paylaşmıştık ve Dilan Çıtak bu kına gecesinde gözyaşlarını tutamamıştı. Ünlü çift dün akşam bir otelde düzenlenen merasimle nikah masasına oturdu. Şişli Belediye Başkanı Muammer Keskin tarafından kıyılan nikahta çiftin şahitleri Polat Yağcı, Tantaşçı ve Erhan Bayrak oldu. İbrahim Tatlıses nişanında olduğu gibi bu mutlu gününde de kızını yalnız bırakmadı. Düğünde duygusal anlar yaşayan Tatlıses kızı sarılarak teselli etti. Sonra baba kız hep beraber bir de türkü söylediler. Nikah töreninin ardından müzisyen çift kendi düğünlerinde sahneye çıktılar. Ve hadiseyle devam edelim. Her gün mutlaka magazin gündeminde olmaya devam ediyor hadise. Şimdi de bir etkinlikte konuşmacı olarak karşımıza çıktı ve uzun süredir olan sessizliğini de bozdu. İş insanı Mehmet Dinçerler'le sessiz sedasız evliliğini bitirmişti geçtiğimiz günlerde hatırlayacak olursanız. Ve 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü nedeniyle gerçekleşen Kız Çocukları Dünyayı Değiştirir başlıklı konferansta konuştu. Buradaki cümlelerini yine Mehmet Dinçerler'e atıfta bulunuyor şeklinde yorumlayanlar oldu. Peki neler söyledi hadise? Hemen onları sizlerle paylaşalım. Zorbalık her zaman kötü yorumlanmamalı. Bunu yaşadım ama avantaja çevirdim. Bana yapılan saldırılarla güçleniyorum. Sanıyorlar ki ezeceğiz. Yo, siz konuşun yani. Hayat çok kısa ve bence çok güzel şeklinde yorumda bulundu. İşte bu sözleri de sosyal medya takipçileri tarafından acaba Mehmet Dinçerler'e gönderme mi yapıyor şeklinde yorumlandı.
Megastar Tarkan'la devam edelim. Megastar Tarkan'ın 2022'yi uğurlayacağı mekan ve o gece alacağı ücret belli oldu. Tarkan Kıbrıs'taki bir otelle anlaştı ve bu konseri için tam tamına 18 milyon lira alacak Tarkan. Tarkan'ı izlemek isteyenler yavru vatan Kıbrıs'a gidecekler. Biliyorsunuz her zaman kıvrak dansları, sahne kostümleri ve şarkılarıyla aslında Türkiye'nin en büyük ikonlarından bir tanesi. Sevilen şarkıcı 31 Aralık'ta Kıbrıs'ta sahneye çıkacak ve bunun karşılığında da 1 milyon euro yani 18 milyon lira alacak. O Yeşilçam'ın en gözde isimlerinden birisi, uzun zamandır kendisini göremiyorduk ve özlüyorduk da, hayranlarını sosyal medyasından selamladı. Kimden bahsediyoruz? Yeşilçam'ın en güzel kadınlarından biri olan Gülşen Bubikoğlu'ndan. Gülşen Bubikoğlu sosyal medyasından sonbaharı karşıladı. Zaman zaman evinin manzarasını paylaştı. Zaman zaman da yaptığı resimleri paylaşıyor Gülşen Bubikoğlu. Bu sefer de hayranlarına yüzünü gösterdi. Ve her zaman olduğu gibi yine büyük iltifatlar aldı hayranları tarafından. Çünkü yıllar geçse de Gülşen Bubikoğlu gerek güzelliğinden gerekse zarafetinden hiçbir şey kaybetmemişti. Bir poz yayınladı, bir fotoğraf yayınladı ve onun altına şöyle yazdı. Sonbaharın güzel günlerinden notuyla bu karesini sevenleriyle paylaştı. Ve Bergüzar Korel 3 çocuk annesi, Ali, Han ve Leyla isimli 3 çocuğu oldu biliyorsunuz ki. Ünlü oyuncu Bergüzar Korel, Binbir Gece ve Vatanım Sensin dizilerinde başrolünü oynadığı Halit Ergenç'le 2009 yılında hayatını birleştirmişti. 2010 yılında ilk çocukları Ali dünyaya geldi. Sonrasında 2020 yılının Mart ayındaysa oğulları Han'ı kucağına alan Korel geçtiğimiz aylardaysa kızı Leyla'ya kavuşmuştu. 3 çocuklu hayattan sonra Türkiye'yi terk etti Bergüzar Korel ve uzun bir zamandır da sessizliğini koruyordu. Ve imaj yeniledi. Yeni imajı çok beğenildi takipçileri tarafından. Yeni saçlarını paylaştı Bergüzar Korel ve kısa sürede gündem oldu. Takipçileri tarafından da bu kare, paylaşılan kare oldukça beğenildi. Az önce Yeşilçam'ın en gözde isimlerinden olan Gülşen Bubikoğlu'nu ekranlarınıza getirmiştik. Şimdi sıradaysa dört yapraklı yoncanın bir tanesi olan Filiz Akın'la ilgili bir haberimiz var. Filiz Akın cephesinden de çok güzel haberler geldi. 2 ay önce akciğerlerindeki rahatsızlık nedeniyle hastaneye kaldırılmış ve 3 gün yoğun bakımda maalesef ki tedavi görmüştü Filiz Akın.
Tedavi sürecini tamamlayan Akın ardından normal odaya alınmıştı. Ses tellerinde sorun yaşayan Akın'ın boğazından da parça alınmıştı. Ünlü oyuncu tahlil sonuçlarını merakla bekliyordu. Sevenleri de aynı şekilde merakla bekliyordu. Alınan parça iyi huylu mu kötü huylu mu diye. Neyse ki güzel haber geldi ve tahlil sonuçlarının temiz olduğu öğrenildi. Filiz Akın Sönmez Köksal'la birlikte çekilen bu anlarını da sosyal medya hesabından yayınladı. Akın gönderisine eşim benden de endişeli olunca raporun yazılmasını beklemeden kötü huylu nodül olmadığını öğrenip geldi. İyi bir hafta geçirmemiz dileğiyle şeklinde sevenlerine bu güzel haberi müjdelemiş oldu. Ve sırada bir aşk haberimiz var. Pop'un ele avuca sığmaz çocuğu Sinan Akçıl her zaman müziği kadar, yaptığı besteleri kadar aşk hayatıyla da her zaman gündemde. Biliyorsunuz ki Burcu Kıratlı ile iki kez evlenip boşanmıştı. Geçtiğimiz aylarda Mayıs ayında ikinci defa boşanmıştı Burcu Kıratlı'dan. Şimdi yeni bir aşka yelken açtı. Peki kiminle birlikte Sinan Akçıl? Bir süredir beraber düet yaptığı ve Survivor yarışmasıyla ünlenen 24 yaşındaki Aleyna Kalaycıoğlu'yla birlikte olduğu haberleri geldi. Akçıl geçtiğimiz akşam Ortaköy'de Aleyna Kalaycıoğlu'yla görüntülendi. Muhabir arkadaşlarımızın aşk başladı mı sorularına ise cevap vermeyerek sadece gülümsemekle yetindi. Aleyna Kalaycıoğlu daha önce futbolcu Cengiz Ünder'le de aşk yaşamıştı. Bu aşkın başlama süreci ise beraber yaptıkları düet sırasında stüdyoda bir yakınlaşma oldu ve bir aydır birlikte oldukları öğrenildi Sinan Akçıl ve Aleyna Kalaycıoğlu'nun. Çiçeği burnunda damat Oğuzhan Koç'la devam edelim. Oğuzhan Koç geçtiğimiz akşam Diyarbakır'da düzenlenen Sur Kültür Yolu Festivali kapsamında konser verdi. Koç sahneye çıkınca herkes büyük bir şaşkınlığa uğradı. Çünkü yeni imajıyla sahnede yer aldı. Ünlü şarkıcı bıyık bıraktı ve bıraktığı bıyığıyla birlikte Queen grubunun efsane solisti Freddie Mercury'ye benzetildi. Hatırlayacak olursanız uzun zamandır aşk yaşadığı Demet Özdemir'le 28 Ağustos'ta nikah masasına oturmuştu Oğuzhan Koç. Bu halini gören hayranlarıysa acaba bu bıyıktan Demet Özdemir'in haberi var mı, nasıl karşıladı şeklinde meraklı şekilde sosyal medyada paylaşım yaptılar. Ve bu haberimizle birlikte En Magazin programımızın burada sonuna geldik. Kapatmadan evvel hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve lütfen haberlerimize yorum yapmayı unutmayınız. Şimdilik hoşça kalın. Gözünüz ve kulağınız ensonhaber.com'da olsun.